Biz bu eğitimi normal eğitim dönemi içerisinde yaklaşık altı ay, altı buçuk ay gibi bir süre zarfında tamamlıyoruz. Eylül'de başlayıp bu sene mesela Eylül'de başladık. Mart'ın yarısında bitirme durumumuz oldu Ramazan bayramından önce. Ve bu süre zarfında her hafta bir konu ya da maksimum iki konu şeklinde ilerledik. Ee, ama yaz döneminde biraz daha sıkıştırılmış şekilde yapmayı planlıyorum. Haziran ayında başlayacağız. Haziran'ın bu başı da olabilir, sonu da olabilir. Artık genel e, programın müsaitliğine göre. Ağustos ayının ortasında da bu eğitim sürecini tamamlamış oluruz. Yaklaşık on hafta olacak şekilde planladım. E, eğitimin sonunda sertifika veriyorum. Yine her haftaki konularla alakalı kaynak paylaşım yapıyorum. Birazdan bir tane örneğini göstereceğim. Genel eğitim içeriğimiz bu konulardan oluşmakta. Birinci hafta, ikinci hafta diye başlayıp onuncu haftada eğitimi tamamlayacağız. Pasif elemanlardan başlayacağız. Daha sonra biraz daha karmaşık yapılardaki elemanlara girip e, konumuzu kontrol elemanlarını da işledikten sonra e, eğitim içeriğimizi tamamlamış olacağız. E, buradaki komponentlerin hemen hemen birçoğunu üniversite hayatımızda ya da halihazırda çalıştığımız şirketlerde gördük, kullanıyoruz. Fakat e, biraz daha farklı bir perspektifle yaklaşılması gerekiliyor. Daha böyle profesyonel, kompleks yapılar, özellikle havacılık sektörüne yönelik, savunma sanayi sektörüne yönelik çalışmalarda biraz daha komponentlerin seçiminde ya da komponentlerin öğrenilmesinde eksik olan noktaları daha böyle hassas şekilde daha farklı noktalarını da işin içine dahil ederek bir çalışma yürütülmesi gerekiyor. Yoksa aksi, aksi takdirde bizim üzerinde çalıştığımız projeler istediğimiz verimlilikte olmaz. E, birazdan bir tane örneğini göstereceğim. E, dirençlere yönelik bir örneğini göstereceğim. Diğer yapıları da buna kıyasla düşünebilirsiniz. E, ilk iki haftamız pasif eleman ve anahtarlamalı elemanla geçecek. Daha sonra bunların kullanıldığı özellikle güç elektroniği tarafında en temel kullanılan topolojileri göstereceğim. Ve farklı anahtarlamalı elemanlardan sonra okuma devreleri, op-amp okuma devreleri, lojik kapılar, lojik kapılardan oluşan bazı yapılar, sinyal türleri ve kontrol yapısıyla tamamlamış olacağız.
Hemen hemen ya benim çalıştığım havacılık sektöründeki projeleri söyleyeyim. Diğer sektörlerde de üç aşağı beş yukarı durum böyledir. Hemen hemen bir ürünün gelişiminde, geliştirmede, Ar Ge'sinde buradaki gördüğümüz komponentlerin ihtiyaç doğrultusunda hepsi kullanılıyor. Yani olmazsa olmaz güç yapısı bizim için çok önemli olacak her her devrede, her sistemde diyeyim. Okuma yapısı çok önemli olacak çünkü e, çalıştığımız projelere göre sensör okumaları e, muhakkak yapacağız ya da bazı e, elde ettiğimiz sinyallerin e, opamp'larla yapılan işlemleri olacak. Bu çok önemli. Anahtarlamalı elemanlar muhakkak kullanılıyor. Hem güç yapısında kullanılıyor hem de kontrol yapılarında çok sık kullanılıyor. Yine bizim dijital ya da analog sinyallerimizi farklı formlara dönüştürüp verilerin iletildiği ya da verilerin okunduğu, verilerin yorumlandığı yapılarda elemanlar mevcut. Bu elemanları işleyeceğiz ve en sonunda e, sinyal topolojilerini görüp kontrol yapılarıyla genel içeriğimizi tamamlamış olacağız. Yani buradaki yaklaşık otuz tane konu, hangi sektörde çalışırsanız çalışın, hangi alana ilginiz varsa fark etmez. E, elektronik devre gelişiminde en popüler, en yaygın kullanılan elemanlar ve yapılar bunlar olacak. Bu eğitim sürecinde sadece komponentleri tanımakla kalmayacağız. Komponentlerin uygulama alanlarını, simülasyon örneklerini, ilk cümleme başladığım gibi daha böyle hassas özelliklerine yönelik tarama nasıl yapılır, komponent seçimi nasıl yapılır, devrelerde nasıl kullanılır, bunları göstereceğiz. Tamamen profesyonel, disiplinli bir çalışma süreci yürütmüş olacağız. Bizim çalıştığımız konularda ister bu yazılım konuları olsun, ister gösterdiğim gibi elektronik donanım geliştirme konuları ya da P C B konuları, e, adım adım ilerlenilmesi gereken bir seri hepimiz. Şu an katılımcıların bir kısmı üniversitede olabilir ya da bir kısmı halihazırda sektörde çalışıyor olabilir. Sektörde çalışan kişiler daha kolay bunu gözlemleme şansı elde ediyorlar muhakkak. Çünkü bizim çalıştığımız konular, okuduğumuz fakülte ve iş hayatındaki yapacağımız meslek, e, böyle adım adım, azar azar ilerlenilmesi gereken bir iş olduğu e, hepimiz malumunca her gün gözlemliyoruz. E, bunun için de hem bu eğitim sürecinde, bu iki buçuk aylık eğitim sürecinde e, bunu kendi hayatımıza yedirebilmemiz için çalışma disiplini nasıl oluşturmamız gerekiyor? Konuları nasıl kavramamız gerekiyor ve çalışma disiplininden kaynaklı e, profesyonel bir şekilde zaman yönetimi, yine hakeza bir projenin geliştirilmesindeki düşünme veya bunu e, bunu harekete geçirme noktasında, ürün haline dönüştürme noktasında yapılan araştırmaya, araştırmaya ilaveten bizim öğrendiğimiz konularda hem bu konular, bu konular ilaveten ufak ufak başka konular da göstereceğim. E, bu konulara yönelik incelediğimiz dokümanlar, internette yaptığımız araştırmalar ya da datasheet incelemelerinde ilerleyen dönemde bizim işimize yarayacak kritik püf noktaları nasıl özet haline getirebilirim? E, mesela ben bugün çalıştım, üç yıl sonra, beş yıl sonra ya da daha uzun bir süre sonra tekrardan bu konuya ihti-, bu konuyu hatırlama ihtiyacı duyduğum zaman üç yüz sayfalık, iki yüz sayfalık dokümanın yapısına göre değişir. Tekrardan uzun bir süre kaynak taraması yapmaktan ziyade halihazırda oturup birkaç sayfada çıkardığım özet halindeki notla bütün kaynağı sanki tekrardan hatırlamış gibi nasıl olabilirim? Bu nasıl yapılır? Buna yönelik stratejileri anlatacağım. Bizim bu eğitim içeriğimiz aslında, e, benim anlatmam olacak. Bir yandan da bütün katılımcı arkadaşlardan haftalık olarak belirlediğimiz ko-, yapılara ve paylaştığım, e, dokümanları incelemelerini istiyorum. Bunlar çok zaman alı-, alı-, alıcı dokümanlar olmayacak. Onu ifade edeyim. Yani her gün yarım saat ya da bir saat ayırmanız rahatlıkla bütün benim istediğim şeyleri sağlayabilmeniz, yapabilmeniz demektir. Sadece düzenli olarak, e, adım adım ilerlemekte fayda olacak. Yoksa aksi takdirde, e, düzenli bir çalışma olmazsa pek verimli olmayabilir. E, yani sadece bu eğitim özelinde değil, bizim mesleki gelişimimiz özelinde de bu şekilde ifade edebiliriz. Azar azar da olsa düzenli bir çalışmayı her zaman hayatımıza yedirmemiz gerekiyor. Teknik konuları zaten değindik. Teknik konulara ilaveten, e, burada yazan ekstradan sosyal yönleri geliştirmeye yönelik şeyleri de aktarıyor olacağım eğitimin içeriğinde. Hedef belirleme nasıl olur? Ya da bize verilen bir sorumluluğu nasıl parçalara bölüp yönetebiliriz? Zaman yönetimi nedir? İnsan ilişkileri ya da iletişim nasıl olması gerekiyor çalıştığımız kurumlarda, e, çalıştığımız ekiplerde? Sadece elektronik mühendisi olmayacak çalıştığımız ekiplerde. Mekanik mühendisi de olacak, e, pazarlama mühendisi de olacak, satın almacı da olacak, işte yönetici de olacak vesaire, bunları çoğaltabiliriz. Genel bir ekip çalışması içerisindeki sorumluluklarım nelerdir? Bu doğrultuda bu, e, çarka nasıl ayak uydurabilirim? Verimli bir şekilde nasıl katkıda bulunabilirim? Bunları da aktarıyor olacağım. E, hakeza zaten problem çözme kısmını ifade etmiştik. Çal-, takım çalışması kısmını ifade etmiştik. Not kısmını, e, vurgulamıştım. Not kı-, not kısmı çok önemli. Yani sadece bizim okuduğumuz kaynaklardan ya da, ya da sizden araştırmamı, araştırmanızı istediğim, e, konuları, notları değil, E, bu tarz kurumsal firmaların e, bazı takip ettikleri e, programlar oluyor. Bu programlar nelerdir? Bu programlar nasıl kullanılır? E, şirketlerin dokümantasyon tarafına bakan noktasından ben kendimi e, dokümantasyon noktasında nasıl geliştiririm? Nasıl bir yöntem izliyorlar? E, proje dokümantasyon nasıl yapılır? Bunları da aktaracağım. E, buna ilaveten güncel olarak sektörde olan bilgileri ve sektörde olan popüler e, bu alanlarla ilgili çalışan kişilere yönelik bilgiler de aktaracağım. Daha sonrasında o kişilere yönelik araştırmalarınızı ya da LinkedIn gibi, YouTube gibi vesaire platformlardan takibini yapabilirsiniz. Genel itibariyle eğitimin e, maksadı bu yönde olacak. Şimdi işleyişle ilgili birkaç nokta söyleyeyim. Daha sonra konularla ilgili e, bir örnek üzerinden gidelim. Bizim işleyişimiz her hafta bir toplantı üzerine devam edecek. Yani mesela diyelim ki salı günü saat dokuz ile on arasında ya da dokuz ile on bir arasında, bu değişebilir. Yani bir saat olabilir, iki saat olabilir. O sürenin bir önemi yok. Haftalık toplantı yapacağız, bir toplantı ve o haftalık toplantıda o hafta içerisindeki çalışılması gereken konuların püf noktalarını, kritik noktalarını, önemli noktalarını ben aktaracağım. Geri kalan bazı kısımları size bırakacağım. Hafta içerisinde bunları tamamlayıp, çalışıp göstereceğim. Programlar üzerinden notlar haline dönüştürmenizi isteyeceğim. E, her hafta bu şekilde gidecek. İşte her hafta iki ya da üç konu şeklinde, üç konu, üç konu olması lazım. Bu şekilde hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Yaklaşık yüze yakın kaynak paylaşacağım bu konularla alakalı. Bu kaynakların paylaşılması hem eğitim süreci içerisinde halihazırda elinizin altında doğrudan doğruya kendiniz kaynak araştırması yapmadan, vakit kaybetmeden daha doğrusu inceleyebileceğiniz nitelikte, kaliteli, kaliteli nitelikteki içerikler olacak. Hem de eğitim bittikten sonra elinizin altında hazır bir kütüphane oluşturmuş olacağız. Ve zaten bu konular e, çok kapsamlı, kısa sürede öğrenilebilecek, detaylı şekilde öğrenilebilecek konular değil ama belli bir aşamaya sizi getirmeye çalışacağız. Daha sonrasında eğitim sürecinin sonunda siz e, eksik olan noktaları ya da tamamlayamadığınız noktaları kendiniz o süreç zarfında öğreteceğimiz çalışma metodu ve disiplinli çalışmaya yönelik ya veya not tutmaya yönelik vesaire bu tarz şeylere yönelik kendiniz program yapıp e, bundan sonraki çalışacağınız konuları o çerçevede ilerletebilirsiniz. Çok verimli olacaktır. Çünkü ben e, bu programda ve diğer yaptığım eğitimlerde de hakeza Kendim çalışıp deneyip e, verim aldığım şeyleri daima aktarıyorum. Böyle kulaktan duyma ya da tavsiye üzerine giden bir durum değil. Ben bizatihi mesleki hayatımda hem üniversite yıllarında hem mesleki hayatımda bu stratejiyle çalışmış birisiyim. Ve bunun neticesinde de e, çalıştığım şirketlerin e, portföyünün artması, işte yurt dışına gelme sebebim vesaire bu tarz katkıları da gördü, gördükten sonra size de e, bu adımların faydalı olacağını düşünüyorum. Ve bu zamana kadar da yaklaşık e, onlarca arkadaşla biz bu konuları tamamlamış olduk. Yani en son yaptığımız eğitimde yirmi beş kişi vardı. E, birkaç kişi zaruri durumlardan dolayı ayrılmak durumunda kaldı. yirmi üç, yirmi iki, yirmi üç kişi olması gerekiyor herhalde. E, tamamlamış bulunduk o altı altı buçuk aylık süreci. Ve e, bunun değerlendirme videosunu da YouTube'a, YouTube kanalıma yüklemiştim. Oradan da izleyebilirsiniz izlemediyseniz. Genel arkadaşlarım bu eğitim sürecindeki edindikleri tecrübelere yönelik ya da beklentilerini karşılaş-, karşıladı mı, karşılamadı mı, teknik konuna, konudan başlangıç ilk başladığımız derste ne düzeydeydi, altı ayın sonunda ne seviyeye geldi. E, bu tarz olumlu ya da olumsuz fikirlerini ifade etmişlerdi. E, sizin için yönlendirici olacaktır. Bir WhatsApp grubu kuracağız. E, bütün programlamayı WhatsApp grubu üzerinden takip edeceğiz. Yani haftalık linkin paylaşılması, günün belirlenmesi vesaire. Kaynakların paylaşımı da Google Drive üzerinden olacak. Google Drive'a dahil olan, katılan, bu eğitime katılan arkadaşların, e, e-maillerini ekleyeceğim. Her dersten sonra o konularla ilgili paylaşacağım kaynakları oradan erişip indirebilecekler ve daha sonrasında çalışmalarını yürütebilecekler. Şimdi, e, bir tane örnek kısa hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Bizim, e, ifade ettiğim gibi burada eğitimin içeriği mevcut. Mesela ilk haftanın konularından bir tanesi dirençle alakalı. Hemen nasıl bir eğitim metodu izlediğimizi kısa bir şekilde ifade edeyim. Zaten bu konuların arkadaşlar bazı kısımlarını, yani temel düzeydeki konu kısımlarını elektrik elektronik mühendisliği mezunu hemen hemen herkes biliyor. Biz onları tekrarlamayacağız bu eğitim sürecinde. Yani bir direnç nedir? Direnç okuması nasıl yapılır? Direnç neye göre seçilir? Bu tarz daha genel geçer bilgilerle bizim bir işimiz yok. Ama yine de ellerinin altında bir kaynak oluşturması açısından ben her konuyla alakalı konunun anlatıldığı bir kaynak paylaşacağım. Burada detaylı şekilde, e, anlatılıyor konu. Eğer eksik olan noktaları varsa katılımcıların, e, bu kaynağı inceleyip, e, eksik olan noktalarını tamamlayabilir, tamamlayabilsin diye.
Bu bizim için genel geçer bir kaynak. Buradaki konulara çok fazla e, detaylı bir şekilde değinmiyoruz. Asıl bizim için önemli olan, ilk e, konuşmamın başında ifade ettiğim gibi, ben mesela bir direnç kullanacağım ama onlarca devre yapısı var ya da çalıştığımız farklı projeler mevcut. Havacılık sektörüne yönelik, medikale yönelik, e, beyaz eşya teknolojisine yönelik vesaire. E, ya da devre topolojisinden gidelim. Güç yapıları var, sinyal okuma yapıları var ya da kontrol yapıları var. Bir direnç seçiminde ben neye dikkat etmem gerekiyor? E, neden önemlidir? Ya da direncin elektrik yükü altındaki davranışı, tepkisi nedir? Çünkü bizim e, devrelerin çalışmasındaki komponent seçim tercihimiz biraz bu yönde olacak. Daha çok böyle yük, yani elemanların boştaykenki tavrı değil de yük altındaki yük altındayken e, davranışları bizim için önemli olacak. Genel itibariyle her komponente ait zaten çeşitli yapılar mevcut. E mesela dirence ait farklı direnç türleri mevcut. Bu direnç türlerinin kullanım alanları değişebiliyor. Ve dirençlerin datasheet'ini incelediğimiz zaman yine çalışmasına yönelik tolerans değeri, güç değeri, voltaj değeri, bunlar genel bildiğimiz şeyler. Mesela spesifik olarak aktarabileceğimiz paket yapısı neden önemlidir? sıfır altı yüz üç paket ile yirmi beş on iki paketinin arasındaki fark nedir? Mesela neden bütün projelerde biz sıfır altı yüz üç ya da on iki sıfır altı tercih ederiz? Bunun farkı nedir? Hani bunlar sadece elektriksel olarak değil, biraz da E M C, E M I tarafına bakan parazitik etkiye yönelik şeylerini de aktaracağız, anlatacağım. E, bunlar çok önemli olacak. O bahsettiğim gibi mesela burada genellik, genel direnç türleri mevcut. E, bu direnç türleri nelerdir? Farkları nelerdir? Ben hangisini tercih etmem gerekiyor? İşte metal direnç mi tercih etmem gerekiyor? E, ve diğerleri diyelim. Çeşitleri var. on on iki tane direnç türü mevcut. E, genel itibariyle bu şekilde anlatacağız.
Evet.
Ve önemli olan noktası şurası zaten. Şimdi önemli olan noktası şurası. Bizim için e, buradaki bütün elemanları, bu direnç özelinde konuşuyorum ama diğer elemanları da bu şekilde düşünebiliriz. Her elemanın kendi ana başlığı altında e, üretimden kaynaklı farklı topolojiler geliştirilmiş. E, bu topolojilerin kullanım alanları değişebiliyor ya da tercih sebepleri değişebiliyor. Bunlara yönelik. Ve en önemlisi bizim bir komponenti seçerken izlememiz gereken yol haritası nedir? Mesela direnç özelinde diyelim.
Biz direnci bir kilo ohm seçtik. Toleransı en başta dikkat edilen nokta oluyor zaten. Tolerans değeri, paket yapısı en ilk akla gelen. Burada önemli olan sadece tolerans değeri bizim için önemli değil. Bacak yapısı da bizim için önemli. O bahsettiğim parazitik etkiden kaynaklı ve bacak yapısının tercih sebepleri önemli. Paketleme yapısı bizim için önemli. Bu çok önemli. Çok es geçilen bir nokta oluyor. Daha sonra şöyle biraz daha inelim aşağı kısmı. Asıl önemli kısımlar aşağı tarafta. Mesela burada bu bölüm çok önemli. Elektriksel karakteristik bölümü. Bizim için bir direnç, e, boştayken ki bir kilo ohm biz çoğu zaman de elektrik yükü altından elektrik yükü altındayken aynı değeri ya da aynı performansı alamayabiliyoruz. Ta ki sistemimizin, sistemimizin ihtiyacı doğrultusunda uygun direnç tipini, uygun direnç tipinin uygun parametrelerini seçmemiz dahilinde istediğimiz yüksek verimlilikte ve performansta sonuç alabiliriz. Ama özellikle tip üç olan havacılık sektörü, medikal sektörü, uzay teknoloji sektörü, bu tarz alanlarda çalışıyorsak biraz daha e, komponent seçiminde dikkat etmemiz gereken hassas ve püf noktalar mevcut. Birincisi, komponentin kompozit yapısı bizim için önemli olacak. Yani kimyasal materyal yapısı. Çünkü bu hem e, termal son, konularla alakalı, hani sadece direnç özelinde söylemiyorum, genel komponentleri konuşuyorum. Hem termal konuyla alakalı hem de dielektrik faktöründen kaynaklı e, dielektrik faktöründen kaynaklı voltaj düşümleriyle alakalı durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bunlar önemli hassas konular. Mesela bir diğer faktör sıcaklık faktörü. Ortam, ortam şartlarından kaynaklı ya da sistemin içerisindeki sıcaklık katsayısından kaynaklı bizim direncimizde kayıplar olabilir mi, olamaz mı, bunu nasıl tolere ederiz? Bu ve bunun gibi önemli noktaları aktarıyor olacağım. Şöyle inelim biraz daha aşağıda birkaç nokta daha vardı. Özellikle güç dağılım eğrisi nedir? Ben neye göre hangi güç aralığında komponenti seçmem gerekir yapıya göre, bunlar ne, bunlar nasıl belirlenir? Bunları aktaracağız. Ve burası asıl bizim için önemli. Bizim ilk aklımıza gelen direnç seçiminde mesela değeri, toleransı ve bacak tipi gelirken aslında ilave etmemiz gereken farklı noktalar da mevcut. Birincisi temperature coefficient faktörü çok önemli bizim için. En büyük ihmal edilen noktalardan birisi. Yine ömür faktörü önemli. Nemle alakalı olan durum önemli bizim için. Termal şok nedir? Neden önemlidir? Termal şokun direnç değerindeki etkisi nedir? Aşırı çalışma veya aşırı yükleme nedir? Bir direnci kullanımında biz aşırı yüklüyor muyuz ya da normal stabil mi çalıştırıyoruz? Bunu nasıl anlarız? Materyalin kompozit yapısıyla alakalı esneme katsayısına yönelik değerler bizim için önemli. Özellikle havacılık sektöründe yüksek basınç ve yüksek sıcaklık altında çalışıyorsa yapı. Lehimlemeye yönelik ped yapıları bizim için önemli olacak. Yine Lehimlemeye yönelik kullandığımız materyalin ısıtma, e, lehim türü vesaire bu tarz farklı noktaları önemli olacak. Bu ve bunun gibi sadece burada direnç özelinde birkaç noktasına değindik. Daha farklı noktaları da var. Onları da eğitim içerisinde aktaracağım. Kısaca ifade etmek istedim. Diğer komponentlerin de kendisiyle alakalı önemli ve püf noktalarına değiniyor olacağız. Genel itibariyle eğitimin içeriği bu şekilde devam edecek. Benim şu anki gösterdiğim basit basit birkaç noktasına değindiğim, aktardığım şekilde bizim haftalık işlediğimiz derslerde her komponentle alakalı ya da her yapıyla alakalı kritik püf noktalarına değineceğim. Geri kalan kısımları katılımcı arkadaşlara paylaştı, katılımcı arkadaşlarla paylaştığım dokümanları hafta içerisinde okuyup onların tamamlamasını isteyeceğim. Ee, burayı şöyle kapatayım. Şimdi bizim eğitimimiz e, içerisinde şöyle ekranımı bir payla kapatayım. Şimdi Kemal Bey'in bir sorusu var. L T Spice, TINA gibi programlar üzerinden mi ilerleyeceğiz ya da low voltage, high voltage? Yani bu aslında biz şu şekilde bir e, yol izleyeceğiz. Spesifik bir konu üzerinde ilerlemeyeceğiz. Yani spesifik bir çalışma alanı üzerinde ilerlemeyeceğiz. Çünkü bu yapıların e, normal basit düzeyde sıfır beş volt düzeyinde çalışan türleri de mevcut ya da kullandığımız alanlar da mevcut ya da yüksek voltajlarda çalışan yapıları da mevcut. Biz genel itibariyle bütün yapılara hitap eden noktasına değineceğiz. Zaten e, paylaşacağım kaynaklarda hem düşük voltaja yönelik hem yüksek voltaja yönelik hem sinyal okumaya yönelik çeşitli alanlarla ilgili örnekler mevcut olacak. Sadece onları hafta içerisinde dediğim gibi incelemeniz sizin için yeterli olacaktır. E, ifade ettiğiniz nokta önemli. Bizim haft-, her hafta i-, işlediğimiz konularla alakalı özellikle op-amp yapıları, anahtarlamalı yapılar, diyotlar, MOSFET'lerle alakalı bu bahsettiğiniz programlardan TINA'yı kullanmanızı isteyeceğim. TINA'da, e, bu paylaşacağım dokümanlarda örnek yapılar olacak. Örnek yapıların uygulanmasını da isteyeceğim. Ve onların önümüzdeki haftaya kadar tamamlanıp, e, ne gibi eğriler elde edildiğini veya ne tür durumlarla karşılaşıldığına yönelik geri bildirimler alıp onun üzerinden ilerleyeceğiz. Bu noktaya değindiğiniz önemli. Genel itibariyle benim, e, eğitim içerisinde aktaracaklarım bunlar. E, şu an burada birkaç tane daha önceki grupta, e, bizden eğitim almış arkadaş mevcut. Ben, e, onlara mikrofonu uzatmak isterim. Bu konuda edindikleri tecrübelere kısa kısa değinirlerse faydalı olacağını düşünüyorum.
E, merhaba Cenk.
Merhabalar hocam. Ben başlayayım ufaktan. İyi akşamlar herkese öncelikle. Şimdi şu şekilde özetleyebilirim aslında. Ee, biraz uzun olacak anlatımım ama e, öncelikle ya bu kurs bana neler kattı? Bundan bahsedeyim. Birincisi şunu gördüm. Ee, ben daha önce hiç e, İngilizce bir dilde kaynak okuma yapmamıştım. İngilizce bir dilde kaynak okuma nasıl yapılır? İngilizce bir şekilde mesleki bir e, kaynak nasıl okunur, nasıl kaynak çalışılır? Bu kurs sayesinde aslında onu öğrendim. Bunun dışında e, şunu da gördüm. Mesleki İngilizcemin ne kadar yetersiz olduğunu da gördüm. Çünkü e, kaynak okuduğunuzda şunu fark ediyorsunuz. Hiç bilmediğiniz kelimeler, hiç bilmediğiniz yapılarla karşılaşıyorsunuz. Bu da sizi bayağı bir geliştiriyor tabii. Bunun dışında e, biz e, Visio'da not aldık. E, bir e, dokümandan, datasheet'ten nasıl bir e, küçücük bir bir sayfalık bir doküman çıkartılır? E, bunu da görmüş oldum ki bu şekilde bir doküman çıkar, çıkarımı bizim için çok e, güzel oluyor. Çünkü şu açıdan güzel oluyor. Atıyorum bir proje üzerinde çalışıyorsunuz kendiniz. E, oturup da saatlerce e, veya işte bir saat iki saat boyunca bir dokümana bakmak yerine hemen bir sayfaya bakıp tak diye aradığınız şeyi buluyorsunuz. O bakımdan çok e, iyi oluyor. Mustafa Hoca bize bunu da öğretti. Bunun dışında e, yaklaşık altı ay gibi bir süreçte, yani biz Eylül-Ekim'de başladık. Ben Ocak, Şubat dönemlerine geldiğimde artık hocalarıma hocalarımın şaşırdığı sorular sorabilecek seviyeye gelmiştim. Çünkü Eylül-Ekim ayında başladığımda ben e, sadece hocalarımın öğrettiği kadar biliyordum ama şu an e, şunu söyleyebiliyorum ben. Hocalarımı bir iki defa sıkıştırdım yani. Kenara bildiğin sıkıştılar. Yani bir, bir komponent ismi söyledim ve o komponenti hocam bilmiyordu bile. Yani öyle bir şey mi varmışa geldi konu. Ee, o bakımdan Mustafa Hoca'nın eğitimini de ben çok yeterli ve çok dolu buluyorum. Yani e, herhangi bir mühendis, yani halihazırda aktif olarak çalışan veya mühendis öğrenci adayı, yani mühendis adayı bir öğrenci için bence birebir bir kurs, bu konuda tavsiye ederim. E, şöyle bir e, noktası var. Çalışma isteyen bir kurs. Yani benim gözümde gördüğüm tek yani dezavantaj değil de zorluğu diyeyim. Tek zorluğu o. Yani gerçekten çalışma isteyen, disiplin isteyen, peşinden kovalamak isteyen bir kurs. Yani peşinden kovalamadığınız takdirde zaten elektrik elektronik mühendisliğini zaten öğrenemezsiniz ama yine de e, bu bakımdan e, birazcık çalışmak gerektiren bir kurs olduğunu düşünüyorum. Sözü de diğer arkadaşlarıma bırakıyorum. Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Bir de Abdülkadir'e söz verelim. Abdülkadir de bizim e, sürece katıldığı, e, süreci takip ettiğimiz zamanda e, mezun olmuş, iş hayatına atılmaya gayret gösteren bir arkadaşımızdı. O da yeni e, işine başlamış oldu geçen hafta itibariyle. Onu da tebrik ediyoruz. İş hayatında başarılar diliyoruz. Kısaca o da edindiği tecrübeleri e, paylaşırsa çok mutlu olurum.
Tabii ki teşekkür ediyorum hocam öncelikle. Ee, <clears throat> yani e, ya yeni mezunsanız ya da mezun değilseniz, e, son sınıftaysanız özellikle bunu her zaman söylüyorum. Son sınıf öğrencisiyseniz biraz daha avantajlısınız arkadaşlar. Yani Mustafa hocamın verdiği dokümanlar gerçekten demin arkadaşımızın da dediği gibi yani hem İngilizce doküman okuma hem de bunları en yalın, en doğru şekilde anlatan kaynaklara ulaşabilme. Yani nedir? Mesela DigiKey'den e, elde edilir ya da işte Analog Devices'ın sayfasını yeri geliyor, yeri geliyor birlikte inceliyorsunuz Mustafa Hocam'la ya da Texas Instruments'ten e, birlikte bir şeyler bakıyorsunuz, birlikte öğreniyorsunuz. Yani <clears throat> bilgiyi bu hap şekilde diyebileceğimiz hem hap şekilde hem de altını doldurarak e, ilerleyebileceğiniz, e, yani kendinize çok fazla şey katabileceğiniz bir süreç sizi bekliyor. E, bu bilgiler e, hem e, lisans hayatınızda öğretmenlerinizle ya da arkadaşlarınızla konuşurken çok işinize yarayacak. Hem de işe başladığınız zaman aa işte ben bunu biliyorum, e, ben bunu öğrenmiştim, bunu böyle yaparsam böyle oluyor, işte Mustafa Hoca ile böyle konuşmuştuk gibi e, çok yalın temiz bilgiler öğreneceğiniz bir süreç olacak. E, keyifli de oluyor, çok sıkıcı da olmuyor. E, gayet tadında güzel e, ayarlanmış bir programı var Mustafa Hoca'nın. E, dolayısıyla maksimum verimi alacağınızı düşünüyorum. E, hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Mustafa Hocama da teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.